Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Hastaneye geldim. M R çekindiydim. Onun sonucunu almaya geldim. Onda sonucu aldım. Kolumda bir şey yokmuş. Boyun fıtığı varmış. Ondan dolayıymış. Yeniden fiziğe gönderdi o da. Fizik tedaviden sıra aldım. Oraya gireceğim biraz sonra. Randevu aldım yeniden. Onu bekliyorum. Aksaray'dayım hastanede. Bek oturuyor şimdi burada. Sizlerle de paylaşayım dedim arkadaşlar. Bu çaylarınız da mübarek olsun. Bugün başladı. Niyetliyik biz de. İnşallah Allah'ım kabul eder herkesinkini. Orucunu da kabul etsin. Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Herkese dert verip derman aratmasın. Buraya düşürmesin, burası da koymasın arkadaşlar. Buraya da gelmeyince olmuyor işte. Öyle hastaneye. Biz fizik bölümüne geldik. Bu tarafa, bu poliklinikler bu tarafa taşınmış. Bu tarafa da yeni geliyorum. Öbür tarafa geldiydim. Bu yana taşınmış. İşte böyle kar, soğuk. Bugün hava yumuşak, eriyor karlar. Allah'ım bütün hastalarımıza şifa versin. Bugünlerin yüzü hürmetine ya Rabbim. Şöyle buradan herkese selamlar, saygılar, sevgiler gönderiyorum arkadaşlar. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Ben de ekmek sulayacağım arkadaşlar. Dün işte doktora gittiydim. Biraz orada başlattım videomu. Onda tamamlayamadık. İşte akşama kaldık. Yeniden fizik doktoruna sıra aldım. Fizik doktoruna girip çıkana kadar akşam oldu. Onda niyetliydik. İşte gelip şeydene kadar da çekimi yapamadık arkadaşlar. Şimdi ekmek sulayacağım. Mayalımız yok. Çöreğimiz de bitmek üzere. O yüzden biraz canlı sulayayım. Fizik doktoruna gittim işte arkadaşlar. Dün boyun fıtığı var dedi öbür ortopedi doktoru. Ondan kaynaklandırmış dedi. Fizik doktoruna gittik. Fizik doktoru da çok kötü olmuş kolum dedi. Fiziğe geleceğim dedi. Bu omzundan inne yapacak dedi. İşte fiziğe gideceğim bir ay.
Yani kalmak istersen burada kal dedi. İstemezsen kunde gidip geleceğin, karda kıyamette biraz zor olur sana dedi. Ben de eşimle ne görüşmeyince bir şey diyemem hocam dedim. Kalmak istersem yeniden gelirim yanına dedim. Onda nasıl kalacak? Pazartesi başlayacağım. Pazartesi de çocuklar okula gidecek. Okul açılıyor. Ee, orada kalsam okul var. Evin işi var bir yandan. İşte olmaz bir kadın olmayınca evde. Onda gidip geleceğim her gün. Bakalım başarabilir miyim bir ay gidip gelmeye, her gün git gel git gel. Büyük sıkıntı olur ya. Şöyle ekmeğimi sulayayım arkadaşlar. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Kandilleriniz de mübarek olsun. Allah'ım bayramlarda görmeyi nasip etsin her cümlemize, herkese. İşte böyle. Hastalarımıza Allah şifa versin ya Rabbim. Dert verip de derman aratmasın. Neren ağrırsa canın orada diller. Gerçekten de öyle. İşte kolumu ne bir yere kaldırıverdim, aniden hareket yaptım mı? O anda canım orada kalıyor. Kımıldatamayım işte. Yani böyle normal şöyle iş görürsem iyi. Yukarı kaldıramıyorum. İşte böyle gitmiyor. Yani aniden bir hareket yapamıyorum. Niyetli arkadaşlar. Sulayayım da hazır olsun. İnşallah Allah'ım herkesin tuttuğu oruçları, kıldığı namazları kabul eder. Kaza bela vermez kimseye, çoluğa çocuğa. Üstünde örtüyüm geri. Bir de hayatımı süpüreyim arkadaşlar. Hayat çok berbat oluyor. Ya kar eriyor bir yandan. Bir yandan buz işte. İş bitmiyor. Şöyle arkadaşlar, hayatımızda işte yağmur eri, kar eriyor. Merdivenlerden bu tarafa geliyor. Kapının önüne bucuru dökünce o yanına gitmiyor şimdi. Beton da atılmadı bu tarafa. Kıştan, dondan dolayı. Böyle hayata geliyor sular. Tavuklar burada duruyor. Böyle batıyor. Yani kunde süpürsen aynı. Tavuklar burada durdukça batar. Gayrı yaz gelene kadar idare edeceğiz. Şuradaki odunlarımız bitti. Onun altını süpüreceğim. Kış buradan çok, çok soğuk olduğu belli oldu arkadaşlar. O odun bu seneye yeterdi. Gitmedi. Bak şimdiden bitti. Daha iki ay kış var. Şöyle hayatımı süpüreyim ben de arkadaşlar.
<coughs> Bu ayda doldurdum. Çıkacak. Şu tarafa süpüreyim de. Şuna buzlara bak. İşte süpürmesem böyle dursa bir türlü. Hiç süpürülmüyor gibi duruyor. Yani hiç bu hayata girip çıkan olmuyor gibi oluyor. Kar kıyamet işte ona idare edeceğiz böyle tavuklarla. Karlar da eriyor iki gündür arkadaşlar. Havalar iki gündür yumuşak gidiyor. Yumuşadı işte. Çişmelerimiz falan geldi. Makinemiz falan hep donduydu çişmelerimiz. Hiç öte gitme duymuyor. Çamaşır makinemiz ne hep dondu arkadaşlar. Hep geldiler şimdi. İşte tavuklar böyle batırıyor. Olsa bir dert tavuk, olmasa bir dert. Ayrı yer olacak. Tilli milli oralara tıkacağım. Telizlerine deliyor diye telizlerin üstüne kapatıyor. Yani yeminin telizlerini deliyor. Oğlum böyle şöyle iş görürsem ağrımıyor arkadaşlar. İşte yukarılara kaldıramıyorum. Hareket başka tarafa yapamıyorum. Çıkan pasağa bakın arkadaşlar. Az sonra tavukları salacak. Yine aynı olacak. İçeride durunca da ne olsa hayvanlar susuz şeyi. İçeri koyuyorum ya yine de orada olmuyor gezmeyince. Şu kutuyu şu oraya koysaydık. Boş muymuş ben de? Zannediyorum, çakılı zannediyorum. Kış da olsa yaz da olsa arkadaşlar pasak hiç bitmiyor. Hiç. Ne iş bitiyor ne güç bitiyor.
Burada odunun yeri işte. Odunu doldurdum, bir tel kadar kalmış. Onu da süpüreyim buralarını da. Her taraf dolu. Sularım. Böyle içsinler buradan. Öyle de içsinler. Sonradan içerler. Çeşmenin iyice açık koyuyor donmasın diye ya, oradan içerler. Yine de buradan da içsinler. Bunlar ince geri işte süpürdüğün yeri geri batırıyor böyle akşama kadar. Her gün sabah süpürüyor, her gün aynı.